Herkese selam. Çok hızlı bir şekilde Wormhole'un token'ını, yani W'yu nasıl stake edebiliriz ve ne kadar stake etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Linke tıkladıktan sonra buraya geliyorsunuz. Stake for Governance'a tıklıyoruz. Burada Start diyoruz. Burada birçok kişiyi göreceksiniz. Bizi bulmak için bu adresi direkt basıp koyup copy paste yapıp enter'a bastığınızda bizim adresimiz çıkıyor. Sonrasında continue diyoruz. Burada size bridge yapmanız için çünkü bir sayfa geliyor. Çünkü yani bu EVM'de olması lazım. İşte hangi ağlar destekliyor? Ethereum, Base, Arbitrum, Optimism ve her birinde bir tane free staking imkanı veriyor. Yani iyi düşünün ne kadar edeceğinizi. Zaten ondan bahsedeceğim. Ve bir kere de bu işi halledin diye, yani ikincisi paralı olacak sanırım. Free olmuyor. Buradan Solana'daki Wormhole'unuzu bridge yapabilirsiniz. Direkt portal üzerinden de yapabilirsiniz ama buradan yapmanız daha iyi gibi. Bunu yaptıktan sonra bu çok zor değil. Solana'daki hatta gösterelim. Phantom'la bağlanalım. Mesela 100 adet atalım. Arbitrum'a bağlandık. Phantom Wallet'tan onay vermemiz gerekiyor. Bunu kullansanız daha iyi. Çünkü buraya yönlendirmiş. Portaldan da yaparsınız. Sorun olacağını sanmıyorum. Fakat direkt bu muhtemelen görünecektir. Evet, şimdi biraz birkaç, belki bir dakika falan sürecek tahminim toplam da geçmesi. Confirm delegation diyor. Bakalım. Ben yapmışım. Kendime tekrar yapmış olacağım muhtemelen. Neyse. Orada şey olmadı. Tekrar seçelim.
Bunu skip diyelim. Bunu yaptık. Şu an 200 adet delege yapıyorum. Bunu değiştirebilirsiniz buradan isterseniz. İlla bana yapmanız gerekmiyor. Arbitrum veya ağı da değiştirebilirsiniz. Kendime yapayım. Evet, bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Tabii 200 yaptık ama 200 az. Şimdi bunu nasıl hesaplayabiliriz? Burada Solana FM'de Wormhole holder'larına baktım ben. 10.000. Sıradaki adamda 7354 wormhole var. Şimdi bunlar holder, staker değil. Staker'ları şu an daha göremiyoruz. Şöyle birkaç gün sonra Dune'den veriler zaten eklenir. Birkaç gün sonra netleşir. Ama ben bunun üstünün ilk 10.000'e gireceğini düşünüyorum. Çünkü bunlar holder. Bunların hepsi zaten stake etmeyecektir. Tabii borsadan çekip de stake edenler de olacak ama yine de ben bunun üzerindeki wormhole token stake edenlerin ilk 10.000'e gireceğini düşünüyorum. Yanılabilirim ama yine de çok büyük ihtimal girecektir. Ve Monad airdrop yapması çok büyük ihtimal. Çünkü Monad topluluğuna Wormhole airdrop yapmıştı. Büyük ihtimalle Monad da Wormhole topluluğuna yapacaktır. Ve ilk 10.000 veya ilk 5.000 bekleniyor. Yani en azından ben de öyle bekliyorum. İlk 10.000 büyük ihtimal, ilk 5.000 neredeyse kesin alır diye düşünüyorum. Ve miktarda çok az olacağını sanmam. Çünkü Monad değerli olacaktır. Çok büyük bir proje. Monad yani 2024, 2025 artık ne zaman çıkar? Muhtemelen 2024'te çıkar ama token'ı en büyük proje. Yani işte şey diyebiliriz. Bu boğanın Solana'sı diyebiliriz. Solana biliyorsunuz bir önceki boğada çıkmıştı. Yani bu tabir yanlış olmaz sanırım. Çünkü en büyük proje o, aldığı yatırım itibarıyla ve beklenti itibarıyla. O yüzden birçok insan Wormhole token'ı stake edecektir. Bu da fiyata yansıyacağını düşünüyorum. Şu an fiyat da çok soruyorsunuz. 0.64. Fiyatı kimse bilemez ama bu fiyat belli ki işte bir akümülasyonda görülüyor zaten. Bu belli ki artacak. Ne kadar artar onu bilmiyorum ama muhtemelen piyasa düşmediği sürece büyük ihtimalle artacak. All time high 1.60. All time high market cap 2.88. Şu an işte 1.10'lardayız. Yani Biliyorsunuz 1 dolar her zaman önemli bir seviyedir psikolojik olarak. 1 doları görebilir gibi geliyor bana. Bakalım. Tabii bu önümüzdeki airdroplarla da ilgili. Yani önümüzde airdroplar gelirse ve tatmin ederse o airdroplardaki paralar buralara akabiliyor o likidite. O da token, yani Wormhole'a yarayabilir. Açıkçası o airdroplar ne zaman olacağına bağlı olarak da Wormhole token'ın fiyatı değişebilir. Şu an için bu kadar. Yani ama şeyi güncelleyeceğim. Eğer varsa paranız, yani 10.000 üstü Wormhole çok büyük ihtimalle ilk 10.000'e girer. İlk 5.000'e bile de zorlar. Ama işte arada kalıyorsanız, işte 1000, 2000 falan diye düşünüyorsanız belki bekleyebilirsiniz. E, şu an için bu kadar. Umarım yararlı olmuştur.